Anladık. Kafirlere ayetleri anlatalım. Kafaları patlatırcasına. Ya bugün bir Müslümana ayetleri anlatmak o kadar zor bir hale gelmiş ki. Ve bir Müslümana anlattığın zaman ya doğrudur. Bu hocanın söylemiş olduğu kendi görüşleri ve fikirleri değil. Hoca Allah'ın ayetlerinden bahsediyor diyerek onu tasdik etmesi gereken arkadaş dışarıya çıktığı zaman ayetlerle ilgili değil de hoca ile ilgili konuşuyor. Ya sen boş ver hocayı ya. Sen ayete baksana ya. Ayet senin. Sen ayetle savaşıyorsun, farkında değilsin. Bakın bugün ayetleri biz uygulamadığımızdan dolayı şu anda biz Amerika'nın ağzına bakıyoruz. Amerika'nın ağzına bakıyoruz. Amerika, Trump ne dedi? Trump bizim liderimiz için dedi ki o olumludur. O zaman iyi. Olumlu demişse iyi. Bizim ülkemizin akıbeti iyidir. Biz böyle mi olacaktık? Yani bir kafirden medet mi bekleyecektik? Bir ecnebiden medet mi bekleyecektik? Maalesef o ilkeleri uygulamadığımızdan dolayı biz ecnebilerden medet, çünkü ecnebi biliyor ki İslam ümmeti Kur'an'ın ilkelerine göre hareket etmiyor. Bunu Trump da biliyor, bunu Netanyahu da biliyor, İsrail de biliyor. Bütün Yahudiler bunu çok iyi biliyorlar. Adamlar şunu da biliyorlar. Eğer bu KURA'NI KERİM onların hayatına geçsin, yani bu KURA'NI KERİM'i sokakta, lavaboda, ne bileyim düğünlerde, siyasette bu Kur'an'ın ilkelerine göre hareket etseler, emin olun Müslümanların sırtını yere vurabilecek hiç kimse yok. Belli başlı ilkeler var diyor. Emanettir, ehliyettir, liyakattır, adalettir. Bunları biz gerçekleştirirsek var ya, emin olun biz hem bu dünyada hem ahirette biz muzafferiyetler elde ederiz. Ama ben benim Müslüman kardeşime Kur'an'ın manasını oku diyorum ya. Ya o Müslüman kardeşim de bana şunu söylemesi gerekmiyor mu? Hocam ne münasebet? Ben zaten manasız Kur'an okumam ki. Ne münasebet hocam? Bu ben küçük çocuk muyum? Ama ben nereye gidersem gideyim, söylemiş olduğum şeyler Kur'an'ın manasını okuyun ve sormuş olduğum soru da şu: siz KURA'NI KERİM'İN manasını baştan sona kadar şöyle inceleyerek adam akıllı okudunuz mu diyen insan sayısı çok çok az. Hatta ben burada hocalar için de söylüyorum. Emin olun, yani sistemli bir şekilde ben bu KUR'AN'I KERİM'i okudum, anladım ve ara cümleleri de kavradım, bizim şu anda yapmış olduğumuz gibi diyebilecek insan sayısı çok az. Ondan sonra Avrupa'dan bahsederiz, Norveç'ten bahsederiz, İtalya'dan bahsederiz, oradaki insanlıktan bahsederiz, oradaki adaletten bahsederiz, oradaki ehliyetten bahsederiz.
Ya bu ne biçim bir değerlendirme? Buyurun.
Hocam estağfurullah, yapılan bir araştırma vardı ya işte Kur'an'ın ilkesine göre yaşayalım.
Tabii tabii. Tabii bu Amerika'da bir bilim adamı bir araştırma yapmış.
O nasıldı hocam?
İranlı. Zaten İran'dan da adamı kovmuşlar. Yapmış olduğu araştırmada KURA'NI KERİM'İN 15 tane ilkesi. Bununla ilgili bir anket yapılmış. Bu ilkeleri uygulayan ülkeler. Mesela bunlar kimlerdir? Bu ilkeler nedir? İşte emanettir, ehliyettir, adalettir, ne bileyim işte hırsızlıkla ilgili 15 tane ilke ile ilgili bir anket yapılmış. Ve 148 ülkede bu anket yapılmış. Birinci sırayı Danimarka almış. Bu ilkeleri uygulayanlar. İkinci işte Norveç. Üçüncü bizim Türkiye 114. 148 ülkenin arasında. Suudi Arabistan 130'larda. İran işte 135'lerde, 140'larda. Ve bu adam ciddi anlamda bu araştırmayı yapmış. Yani bu adam yalan mı söylüyor? Biz burada yaşıyoruz işte. Yaşamış olduğumuz coğrafya bura. Ve bu döne döne bunu söylememizin sebebi ne? Yani o bilim adamının da yapmış olduğu gibi kardeşim Kur'an'ın ilkeleri uygulanmıyor. Hırsızlık deseniz bizde var. Ehliyetsizlik deseniz bizde var. İhanet deseniz bizde var. Ha diyeceksiniz ki ya bu coğrafyalar zor coğrafyalar. Doğru. Dış güçlerin de tesiri var mı? Var. Dış güçler de tabii bu işin içerisinde. Peki sen dış güçlere niçin zemin hazırlıyorsun? Bir gün böyle bir vaaz veriyorum. Bir tanesi dedi ki hocam hepsi Amerika'nın suçu dedi. Dedim ki zaten Amerikan böyle bir kendine bunu bir vazife edinmiş. Sen niye Amerika sana diyor hırsızlık yap, sen ondan dolayı mı hırsızlık yapıyorsun? Yok diyor onlar işte onlar bizi yönetiyor. Niye onlar seni yönetsinler abi dedim. Sen niye yönetim noktasında kendini onlara mahkum ediyorsun? Onun için arkadaşlar biz Kur'an'ı anlatmaya başladığımızda bize tepki gösteren insanlar psikolojik olarak bizi etkilemeye çalışıyorlar. Aman ha onlara itibar etmeyin. Ve hatta tekrar söylüyorum, biz Kur'an'ı anlatmaya başladığımızda bize derler ki tamam siz cennete gireceksiniz, biz cehenneme. Bak hiç alakası olmayan bir şey. Bu nedir biliyor musunuz? Psikolojik bir harptir. Sakın ha o sizi yanıltma, lan ben yoksa burada kibir mi yapıyorum diye düşünmeyin. Anlatın. Hem de KURA'NI KERİM'İN söylediği gibi kafaları çatlatırcasına anlatacaksınız. KURA'NI Kerim bunu söylüyor.
Rabbim inşallah bu söylediklerimizi evvelen kendimiz uygulamayı, daha sonra da başkalarına anlatarak onların da bu mutluluktan faydalanmasını nasip ve kolaylaştırsın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.